Atamızın bizlere armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bütün çocukların 23 Nisan bayramını kutluyorum.
Geldi 23 Nisan, gülümsüyor insan.
23 Nisan 100 yaşında. Bütün dünya çocuklarına kutlu olsun.
Dünya Çocuk Bayramı'nı bize armağan eden Atatürk'üme çok teşekkür ederim. 23 Nisan bütün çocuklara kutlu olsun.
Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkesin kutlu olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarına kutlu olsun.
Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan demek özgürlük demek. 23 Nisan demek güç demek. 23 Nisan demek mutlu ve huzurlu yaşamak demek. 23 Nisan ben demek. Biz çocuklara kıymet ve değer veren Atatürk'üme çok sonsuz teşekkür ediyorum. Onu çok çok seviyorum.
Dünyanın hiçbir yerinde çocuklara armağan edilmiş bir bayram yoktur. Bunun için Atatürk'ü çok seviyorum. 23 Nisan'ın 100. yılını kutluyorum.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Bütün çocukların 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarına kutlu olsun.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. 23 Nisan kutlu olsun.
Ulu Önder Atatürk'ün 23 Nisan Ulusal Egemenlik Günü çocuklara armağan ettiğin için teşekkür ederiz. Bizler de bugünü bayram olarak yaşatacağız. Ve bizden sonraki nesillere aktaracağız. 23 Nisan bayramı herkese kutlu olsun.
23 Nisan çocukların bayramı. Tüm çocuklara kutlu olsun.
Dünyanın tek çocuk bayramı 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı herkese kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarına kutlu olsun.
Özgürlüğün de eşitliğin de adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan sen çok yaşa.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
23 Nisan kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan Atatürk'ten armağan, coşalım, sevinelim.
Tüm dünya çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.